Yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Bu videoda e, bir web sayfasında birden fazla web elementle e, ilişkimiz olursa bunu nasıl e, handle edeceğiz, nasıl e, başaracağız onu göstermeye çalışacağım. Çünkü şimdiye kadarki derslerde hep tek bir elementi bulduk, oraya yazı yazdık, oranın metnini okuduk, oraya tıkladık. Hep tek bir elementle çalışmıştık. Peki birden fazla elementle çalışmamız gerekirse ne yapacağız? Bu videoda onu göstermeye çalışacağım. Ee, neyi kastediyorum? Kastettiğim şey şu. Örnek veriyorum, biz şu web elementi bulup buraya Selenium yazmıştık mesela. Şuraya tıklamıştık vesaire. Hep tek bir web elementle etkileşime geçmiştik. Ee, peki ben şu üçünü birden almak istiyorsam mesela, ben tek bakışta mesela insan olarak burada Private Search, Tracker Blocking, Site Encryption yazdığını görebiliyorum. Değil mi? Burada üç tane olduğunu görüyorum. Bunların yazılarını okuyabiliyorum. Ee, peki bunu Selenium'la nasıl yapacağız? Ee, bu videoda onu anlatmaya çalışacağım. Önce PyCharm'a gidiyorum ve yeni bir e, Python file açayım. Dosyalarımız karışmasın diye. Ve adına da web element listesi diyeyim. Birden fazla web elementle uğraşacağımız için. Yine vakit e, kazanma adına şu en baştan e, her zamanki klasik kodumu alıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Evet. E, şimdi yapacağımız şey şu. Önce hatırlayacaksınız. Biz test otomasyonu yapıyoruz. E, önce bir manuel olarak yapmamız gereken şeyi yapalım. E, bu video için I M D B'den bir örnek göstereceğim. E, I M D B bilmeyenler için söyleyeyim. Bir movie, e, film veri tabanı. E, internetin en büyük veri tabanı. E, bu web sayfasına gideceğiz. Daha sonra şu menüye tıklayacağız. Ve menüye tıkladığımızda burada Top two hundred fifty Movies var. Bu linke tıklayacağız. Ve bu link bize e, şimdiye kadar e, I M D B kullanıcıları tarafından e, oy verilen, değerlendirilen e, ve en yüksek değerlendirmeyi alan iki yüz elli filmin listesini verecek bize. Gördüğünüz gibi. E, filmin afişi var burada, linki var, yılı var, e, kaç oy almış onu gösteriyor vesaire. E, yapacağımız şey bu. Gördüğünüz gibi burada bakın birden fazla metin almamız gerekecek. E, şimdiye kadar ne yapmıştık? Şu web elementi bulmuştuk, değil mi?
Daha sonra onun yazısını almıştık. Ama burada iki yüz elli tane var. O zaman ben iki yüz elli tane ayrı ayrı web element mi bulmam gerekiyor? Ne kadar vakit alıcı, ne kadar yorucu bir şey olur değil mi bu? Bunun bir kolay yolu olmalı diye düşünüyor insan ve evet var. Ee, zaten bizim işimiz otomasyon. Bu kadar e, fazla iş gerektiren bir şeye zaten başka bir otomasyon kodu yazmamız gerekirdi. O zaman e, testimize başlayalım. Daha doğrusu otomasyona başlayalım. Önce şu web sitesine gidecektik. I M D B nokta com. Driver'ım hazır. Driver büyütüyorum. Driver nokta get dedikten sonra e, linkimi yapıştırıyorum buraya. E, I M D B nokta com sitesine gideceğiz. Peki gittikten sonra ne yapıyorduk? Şu menü kısmına tıklıyorduk değil mi linkine? Hemen DevTools'u açıyorum. Ee, şöyle kenara alayım bunu. Gözüksün isterseniz iyice. Şu üç noktaya tıkladığınızda burada aşağıya ya da kenara, sol tarafa alabilirsiniz. Şunu seçtiğim zaman burası neymiş? Ee, I D'si varmış. Evet, çok güzel. Tam da istediğim şey. Evet. Zaten bu e, input kısmı vesaire hep bunun altında. Evet, şu I D'yi alayım ben. PyCharm'a gidiyorum. Driver find element by I D diyorum ve I D'yi buraya koyuyorum. Ne yapacağız buna? Buna klikleyeceğiz. Bununla daha fazla işim olmadığı için bir değişkene koymuyorum. Şayet aynı web elementi defalarca kullanmam gerekseydi bir web bir değişkene atamam mantıklı olurdu. Peki buraya tıkladıktan sonra ne yapacağız? Bu link, bu menü açılacak ve biz bu menüde şuraya tıklayacağız. Gördüğünüz gibi bu bir e, span, e, I D'si yok. Class var ama class hepsinde var. E, I P C list item. E, o yüzden onu bulmak zor olacak. O yüzden e, bu da link olduğu için bir taraftan da e, yani üzerine tıklayabileceğimiz bir şey olduğu için ben bu yazıyla bulmaya çalışacağım bunu. Yazıyla biliyorsunuz en kolay e, XPath'le buluyorduk. Span diyorum. E, text'i eşit olacak. iki yüz elli iki yüz elli movies. Evet. Gördüğünüz gibi bir tane buldu zaten. E, bu XPath'i kullanabilirim ben. Tekrar önce şeyi bulalım. E, find Element by XPath diyorum büyük harfle ve XPath'imi buraya yapıştırıyorum ve buraya kliklememiz gerekiyor. Buraya klikledikten sonra ne olacak peki? Bu sayfa açılacak. Değil mi? Şimdi isterseniz buraya kadar olan kısmı bir e, test edelim kodumuzun. Bakalım e, buraya kadar olan kısmı çalışıyor mu? Zaten genel e, uygulamada budur. Kodun hepsini baştan aşağı yazmazsınız. Bir kısmını yazmalıyız biz. E, onu e, bir çalıştırırsınız. Hata varsa fix, e, onu düzeltirsiniz. Daha sonra tekrar e, kodunuzu yazmaya devam edersiniz. E, şunun altına da bir e, driver quit koymayayım. En azından bir hata varsa görelim. Çalıştırdım. Chrome'u açtı. Sayfaya gitti. Menüye tıklaması, yani sayfayı yüklüyor hala. Tıkladık ve oraya tıkladı. Çok güzel. Buraya kadar her şey iyi. Peki biz devam edelim. Buraya tıkladık, değil mi? Kodumuz şu an buraya kadar geliyor. Buraya tıkladık. Film listesi çıktı. Peki burada ne yapacağız? Biz şu isimleri almak istiyoruz, değil mi? O zaman e, selector'ımı, şu seçme aygıtını tekrar aktifleştirdim. Bana şu kısım lazım. Şu bölge. Bakın film afişleri var. Filmin e, ismi ve yılı var. Sonra ratingi, oylaması vesaire var. Dolayısıyla ben, bana burası lazım. Buraya geldiğimde so, e, Developer Tool'da bana burada T D yazıyor tag olarak. Peki T D tag'i ne demek? Bu bana şunu söylüyor. Bu bir tablo, bir table. Ee, nereden anladım hemen? Çünkü bir yapısı zaten öyle. İkincisi de e, T D zaten table data demek yanılmıyorsam. Unutmuş olabilirim. Ama zaten üstüne geldiğinizde şöyle yukarı doğru bakın burada bir table var. Ee, burada kısaca bir şeyden bahsedeyim. Ee, table e, gördüğünüz gibi şu an tamamen hepsini highlight etmiş durumda sol tarafta. Table tıpkı e, H T M L sayfası gibi head ve body'den oluşuyor. E, table head genellikle sayfanın, yani ta- tablonun içindeki veriler dışında sütunların bilgilerini vesaire içerir. Ama bizim tablonun içinde asıl görmek istediğimiz veriler hep T-body'nin, yani table body'nin içindedir. E, table head ve T-body'de e, satırlara bölünmüştür. Satırların içinde de sütunlar vardır. Dolayısıyla bir table oluştururken H T M L'de önce T R oluşturulur. T R'nin içinde de her bir sütun için T D oluşturulur. Böyle bir kısa bilgi vermiş olayım. Ee, benim istediğim şey ise tam da bu. Ee, T D değil mi? Ee, O zaman ben şunu yapabilirim. Önce bir bakalım sayfanın herhangi bir yerinde table kaç tane varmış? Bir tane var. O zaman bunun altındaki T-body ver dediğimde bana table'ın body'sini verdi şu anda bana. Bakın, şurayı tekrar enter yapayım. Ee, table'ın kendisini verdi bana. Ben bunun altındaki satırla ilgileniyorum. Değil mi? Herhangi bir satır varsa bana satırı ver dediğimde bakın tüm satır highlight etti şu anda bana. Ee, bu satırın altında da bakın hücreler var. Değil mi? Sütunlar. Ben hangi sütunla ilki zaten poster column diyor. Yani afişi var. Ben onunla ilgilenmiyorum. İkincisi title column. Tam da benim ilgilendiğim bu. Çünkü üçüncüsü rating column diyor. Ben ratingle ilgilenmiyorum şu anda. O zaman e, diğeri öyle mi? İkincisine bakalım. İkinci satırda da bakın title column demiş. Demek ki her ikinci sütunun e, class name'i title column, değil mi? E, ben o zaman bunu kullanarak e, elementlerimi çok rahat bulabilirim. E, telefon rahatsız etmesin beni. E, T R'nin altındaki o zaman bana e, herhangi bir T D'yi ver. Ama bu T D'nin class'ı şu olacak dediğimde bakın iki yüz elli tane buldu bana. Yani aklınıza şöyle bir şey gelebilir. Ee, tablolar genellikle yeri değişmez. Buna ikinciyi ver desek olmaz mıydı? Olurdu. Yani şunu da yapabilirdiniz. Index kullanarak bana ikinciyi ver de diyebilirdiniz. Belki de haklısınız. Yeri kolay kolay değişmeyecektir. O yüzden bu iki işinize yarayabilir. Ama e, daha önce ben Webelement locator'ları e, anlattığım videolarda da söyledim. Index mümkün mertebe kullanmamalıyız. Çünkü yarın öbür gün buraya yeni bir sütun konduğunda bu kod çalışmayacaktır. E, tekrar bize iş çıkacak. O yüzden e, mümkün mertebe e, bu class title'larla e, yani normal e, locator'larla çalışmalıyız. İndekslerden uzak durmalıyız. Bunu kopyalıyorum. O zaman buraya geldikten sonra bunları bulmam lazım benim. Peki nasıl bulacağım? Onun yolu da şu arkadaşlar. Driver dot find element var. Gördüğünüz gibi de elements var. Biz şimdiye kadar hep find element demiştik. Bu defa find elements'i kullanacağız. Gördüğünüz gibi ikisi de aynı şeyleri alıyor. Ama aradaki tek fark şu. Find element verdiğimiz locator, yani sorguya uyan ilk web elementi bulup bize o web elementin kendisini veriyor. Find elements ise o sorguya uyan kaç tane web element varsa hepsini alıp bize bir liste halinde onları veriyor.
Yani find element ile kullanırsanız bir şeyi o sorguya uyan iki üç tane de olabilir. Ama her zaman size ilkini bulup verecektir. Ama find elements ise hepsini verecektir. O yüzden biz de find elements by XPath diyorum ve XPath'imi buraya yapıştırıyorum. Bu bana şimdi bir liste verecek, değil mi? Web elementlerin hepsini bir listeye koyacak. O yüzden bunu bir e, film isimleri diyeyim ve bir listeye koyayım. Artık o iki yüz elli tane e, filmlerin şu ikinci satırdaki tüm bilgiler artık benim elimde, değil mi? Özür dilerim. E, bir yanlışlık yaptık. Bu bana hepsini veriyor. Ben film isimlerini almak istiyorum. O da e, nerede? Şu A'nın içinde. Değil mi? Evet. A'nın içinde. Şöyle bakarsak evet, A'nın içindeymiş. O zaman e, title column'un altındaki e, şunu iyice arkasına gideyim. Altındaki ilk A'yı ver dediğimde evet, tam da A'yı seçti bana burada. O zaman bunu düzeltiyorum tekrar. Bak, yanlış kopyalamışım zaten. A dedim. Evet. Bu bana hep film isimlerinin hepsini verecek. O zaman elimde bir liste olduğuna göre bir döngüyle bu listenin içinde dolaşabilirim ben, değil mi? For diyeyim, i in e, mesela ilk kaç filme bakalım? yirmi filme bakalım mesela. O zaman e, isimleri yazdıralım mesela. Print diyeyim. Film isimleri listesinde e, i'yi kullanarak, şimdi film isimleri i dediğimde, i dediğimde bana bu ilk başta sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, yirmiye kadar gidecek. Bu bana ilk web elementi verecek. Dolayısıyla film isimleri i dedi, i dediğimde bu bana bir web elementi vereceği için buradaki web elementin fonksiyonlarının hepsini kullanabilirim. Örneğin click diyebilirim. Bu her e, web elemente tek tek tıklar döngünün içinde. Onun dışında şayet metin kutusuysa çalıştığımız e, şeyler send keys diyebilirsiniz. Ama biz burada yazısını alacağımız için text'ini alıp yazdıralım. Şimdi bir çalıştıralım isterseniz. Bir de şunu kapatalım. Browser'ımızı, bize tekrar iş çıkmasın. Evet. Çalıştırdım. I M D B'ye gittik. Sayfayı yüklüyor. Menü. Evet. Gayet güzel. Kapattı. Evet. Gördüğünüz gibi ilk yirmi filmin isimlerini de bize yazdırmış oldu.
Gayet güzel. Ee, işte zaten e, web element listeleriyle çalışmanın temel mantığı da bu. Genellikle biz e, bir tabloda ya da başka bir yerde e, birden fazla web elementini e, alıp metinlerine bakarız ya da bir takım e, karşılaştırmalar yaparız. E, bir, bir adım daha ileri gidelim isterseniz. Biz sadece isimlerini almıştık ama hatırlayın, metin alırken bir web elementten e, web elementin içindeki her türlü metni alır. Örneğin ben burada T D'yi verirsem, bakın T D'nin içinde bir var, A'nın text metni var, film ismi ve içinde bir span var. O da filmin yılını yazıyor. Haliyle hepsi T D'nin içinde. Ben o zaman T D'yi al dediğimde T D'nin hepsini alacak. O zaman şu A'yı sildiğimde, e, tekrar çalıştırdığımda bana o satırın hepsini yazacak. Yani bir film ismi e, ve yılı. Tıkladı. Evet. Gördüğünüz gibi bakın artık sayıları da yazdırmaya başladı. Aynen o satırın içinde web sayfasında ne görüyorsak birebir aynısını yazdırdı bize böylelikle. Ee, o zaman biz burada şöyle bir şey yapabiliriz mesela. Ee, I M D B'de ilk iki yüz elliye giren iki binde yapılmış filmleri bulmaya çalışalım mesela. Ee, hepsine bakacağımız için film isimlerinin içinde döngü yapacağız. Film isimlerinin içinde yapacağımız için artık şu indekse ihtiyacım yok benim. Çünkü her bir e, i harfi burada web elementin kendisini e, temsil edecek, değil mi? E, web elementin metnini alacağız burada ama bunu bir if kısmına, if bloğuna koyayım çünkü ben bir şartım var benim burada. If diyorum, i'nin text'ini, yani her bir web elementin text'ini al e, ve bu text'in e, kaçı olacak? Eksi bir, iki, üç, dört, eksi beşten başlayacağız, değil mi? Ee, ve parantezi almayacağız. Sondaki parantezi eksi bire kadar git. Eğer bu e, iki bine eşitse o zaman metnini yazdırsın bize. Değil mi? Ee, yani biz şunu diyeceğiz. Tek tek isimlerine bak filmlerin. Eğer filmin yılı, yani şu eksi beşten bire kadar kısmı, e, eksi beşten eksi bir, yani sondan beş ila sondan birinci e, indeksteki harfler, karakterler iki bine eşitse, yani filmin yılı iki bin ise o filmi bize yazdır dedik. Bakalım ilk iki yüz ellide iki binde çekilmiş kaç film varmış?
I M D B biraz yavaş çalışıyor. Bu sayfada bir sorun çıkabilir. Ee, evet, şu an çalışıyor. Evet. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, beş tane film varmış iki binde çekilmiş ve I M D B'de ilk iki yüz elliye girmiş bir film. Gördüğünüz gibi web element listelerini biz genellikle bu şekilde kullanıyoruz. Örnek veriyorum, e, test ettiğiniz bir web yazılımı var. E, müşterilerin listesi var. E, müşterilerden mesela aktif olmayanları bulacaksınız. E, veya aktif olmayanların mesela e, son giriş tarihleri var. Mesela veya e, yaşları var. Mesela on sekiz yaşından büyükleri arıyorsunuz veya da mesela kırk yaşından büyük aktif olmayan kullanıcıları bulacaksınız. Öyle durumlarda mesela yazılım size şöyle bir tablo verecek. Orada işte yine böyle hepsini alıp onların içinde döngü yapmanız gerekecek. Bu web element listeleri genelde e, bu şekilde kullanılıyor. Yalnız burada benim bir şey dikkatimi çekti. E, bu videoyu izledikten sonra siz şöyle bir sorunla karşılaşabilirsiniz. E, onu da burada belirteyim. E, şu I M D B'nin ana sayfasına gittiğimizde dikkat ettiyseniz yüklüyor. I M D B bayağı bir e, arka tarafa A P I'den bayağı bir sorgu bilgi çekiyor. Şuraya tıklıyoruz biz, değil mi? Ve Top two hundred fifty Movies linkine tıklıyoruz. Ama bakın bu JavaScript ile yapılmış bir şey. Yani buraya tıkladığımızda şu açılıyor. Ama bakın şurada bir vakit var. Ee, yani şuraya tıklamam, tıkladığım anda hemen iki yüz elli yazısı gözükmüyor orada. Haliyle burada e, Selenium bunu bulamayabilir. Şayet olur da siz kodunuzu çalıştırdığınızda no such element, e, no such element görmezsiniz büyük ihtimalle, e, not interactable exception gibi bir şey görürseniz e, e, konsolda kırmızı bir hata, e, o normaldir. O şu demek, e, Selenium dediğim gibi çok hızlı, çok çok hızlı, millisecond, milisaniyelerle iş yapıyor. E, yani biz buraya tıkladığımız anda hemen ardından, çünkü kodumuz ne diyor? Menüye tıkla, sonra Top two hundred fifty Movies link kısmına tıkla diyor. Yani e, şuraya tıklar tıklamaz ona tıklamak istiyor ama bakın aşağı doğru şu menü açılıyor. O JavaScript aksiyonu işlenene kadar Selenium, yani şu JavaScript'in çok hızlı çalışması lazım. Şayet bilgisayarınız biraz yavaşsa e, mesela şu JavaScript'in şu menüyü açma fonksiyonu biraz yavaş çalışabilir. Şayet öyle bir durumda e, not interactable diye bir exception alabilirsiniz. Şayet öyle bir durumla karşılaşmama adına şöyle bir şey yapacağım buraya. E, Python'dan time dot sleep diye bir fonksiyon var. Gördüğünüz gibi seconds alıyor bu. Ee, bu şu demek arkadaşlar, buraya bir kaç saniye kodu uyutmak istiyorsunuz. Biz bir saniye diyelim. Çünkü dediğim gibi şu menü JavaScript ile açıldığı için e, bir, yani milisaniyelerle kaçıracak e, Selenium bununla etkileşime girmeyi. O yüzden bir saniye beklememiz hayli hayli yeterli olacak. Bu şu demek. Python, ya bütün programlama dilleri kodu yukarıdan aşağı, soldan sağa işletir. Yukarıdan aşağı gelecek. Menüye tıkladıktan sonra Python kendisi kod işletmeyi bir durduracak. Yani bir bekleyecek bizim için bir saniye. Buraya iki derseniz iki saniye bekler. Ne kadar isterseniz. Ve sonra kodu işletmeye devam edecek. Ee, gerçek hayatta işe, işte ya da e, başka yerde bunu çok tercih etmeyin ya da cömertçe bunu kullanmayın. Ee, mümkün mertebe bir iki saniyeden fazla beklemeyin. Zaten ilerleyen videolarda e, öyle durumlarda ne yapmamız gerektiğini göstereceğim. Ee, dediğim gibi buraya gelecek. Bir saniye bekleyecek. Olur ki onu şu JavaScript e, çok hızlı açılırsa e, bilgisayarınızda mesela e, Selenium ondan da hızlı ola, şey özür diliyorum. Bilgisayarınızda bu yavaş açılırsa, çünkü e, Chrome ya da Firefox, herhangi bir Safari, hangi browser'ı kullanıyorsanız bu JavaScript kodu browser'da işlenen bir şey ve o anda biraz yavaş, yani Selenium'dan yavaş olursa burada bir hata göreceksiniz zaten. O hatayı e, aşmak adına e, şayet görürseniz öyle bir hata, e, buraya bu time dot sleep fonksiyonuyla oraya bir saniye vermeniz yeterli olacaktır. E, umarım e, faydalı olmuştur. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.